Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Kafa topunda hafta sonu turnuvası var. Hafta sonu turnuvasına girdim. Gördüğünüz üzere rakipler geliyor. Eşleşeceğiz. Eşleştik. Maça başla dedim. İnşallah bu turnuvayı turnuvada başarılı olacağız. Kupayı alacağız. Bağlanıyormuş rakibe. Rakip otuz dokuz seviye. Biz Elmas Ligi'ndeyiz takımımız gördüğünüz gibi. İnşallah bu, bu maçı alacağız. Maç başladı. Hemen vurdum. Bir vuruş daha vurdum. İlk golü attı. İkinci golle benim hatam yüzünden yedik. Vurdum. üç sıfır. Kötü oldu bu. Hemen güç kullanmam lazım. Bu gidişatı dur demem lazım. üç iki. dört iki oldu. Uf, beni çok iyi avlıyor. beş üç. Çok iyi vuruyor. Çok iyi oynuyor. yedi üç oldu. yedi dört. yedi beş. sekiz beş. Bir vuruş. Bir vuruş daha. Bir vuruş daha. sekiz altı. Hemen süper güç kullandım. Bastırıyorum son gücümle, var gücümle. Bastırıyorum. sekiz yedi. sekiz sekiz durum. dokuz sekiz. Biz alıyoruz maçı. yirmi bir saniye kaldı. Hayır, bunu yapmamam lazımdı. ona dokuz. Onun süper güçleri var. Dayanmam lazım. Kullanmaz inşallah. on dört. on dört saniye var maçın bitmesine. on saniye. sekiz. Eliyor muyuz? Daha gayret. beş saniye. Dayan. on bire dokuz. üç saniye kala. Mükemmel geri dönüş yaptık. Mükemmel. on bire on. Ve maç bitti. Diğer maçta görüşürüz. Geliyorum diğer maç. Geldim diğer maçta. Bir üst çeyrek finale yükseldik.
Rakip bekleniyor diyor. Bir saniye sonra maça başla dedim hemen. İstekliyiz. Alacağız inşallah bu maçı da. Çeyrek final, yarı final, final, finalde alacağız. Bu maçı, o final ödülünü alacağız. kırk iki seviye karşımızdaki rakip kırk. Biz de inşallah iyi bir maç olacak. Maç başlıyor. Herkes hazır. Biz hazırız. İlk gol benden. bir sıfır. Adam dondurdu beni. Hayır, bu benim hatam. Sadece inanacağız. İnanmaktan başka bir şeyimiz yok. İnanmak ve gayret etmek tabii ki de. Gayret etmek. üç iki. Hemen gücümü kullandım. üç üç oldu durum. dört üç. O da gücünü kullandı. dört dört oldu durum. Çok iyi şutları var. Çok iyi. beş dört. O da kalemi büyüttü. altı beş. iki x gol kullandı. Hayır. Kötü oldu bu. İkimiz de aynı gücü kullandık. Hayır. Maç bitmiş değil hala. Akıllı oyunla bu işi hallederiz diye düşünüyorum. sekiz altı. Bir vuruş daha. Bir vuruş, dokuz altı oldu durum. dokuz yedi. ona yedi. Çok iyi oynuyor. Çok iyi. Mükemmel şutları var. Hayır, hayır, hayır. on bire sekiz, otuz yedi saniye var. Hayır. on ikiye sekiz. Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş daha. on üçe sekiz. Adam bayağı hırslı. on üçe dokuz oldu. Durum on üçe dokuz, on üçe on, on saniye var. Bastırırsak bu olay bizde. on bire on üç. Hayır, on dörde on bir. Elimizden geleni yaptık. on dörde on iki. Durum on dörde on iki. üç saniye vardı ama artık çok geç. Diğer lig maçlarında görüşürüz arkadaşlar. Ve maç başlıyor. Lig maçındayız.
Karşımızdaki rakip güçlü. Ama bizim inancımız yeter. İnanç, inanç, inanç. bir sıfır oluyor muydu? Olmadı. Bir vuruş bir sıfır. Durum bir sıfır, kalemi büyüttü. Ben hemen buzlanmayı çaktım. iki bir oldu. iki iki, o da bana buzlama yaptı. iki iki durum. iki iki. Vuruşmalar. üç iki. Hemen kontra atak yapmak istedim. dört iki. Hayır, bu golü yemek istemiyoruz. dört üç oldu. Bütün güçlerini kullandı rakip. dört dört. Bu golü çok yedik bugün. Vurdum beş dört. beş beş. Yenilmeyeceğiz. altı beş. altı beş oldu durum. Bir vuruş altı altı. Vurdu gol. Vurdu gol. Vurdu altı altı durum. Durum altı altı. Bir vuruş daha yedi altı. Durum yedi altı oldu. Vurmak. yedi altı. yedi altı. Fark iki yapmak istiyorum. Olmadı. sekiz yedi. dokuz yedi durum. Bir vuruş daha. on bire on. Şey on bir saniye dokuz yedi durum. beş saniye kaldı. Vurdum ona yedi. Uf, o da iyi vurdu. ona sekiz oldu durum. Maç bitti. Diğer maçta görüş. Şimdi maç başlıyor. Karşımızdaki rakip bayağı güçlü. Bayağı bir sıfır. Durum bir sıfır. Bir vuruş. bir bir. Çok iyi güç kullandı. Gücünü iyi kullandı. iki sıfır. Şanslı. iki bir oldu. iki iki. üç iki. üç üç.
dört üç oldu durum. Vurdum, vurdum dört dört. beş dört. altı dört. Mükemmel oynuyoruz. altı beş oldu. Gücümü kullandım. altı altı. yedi altı. Vurdum sekiz altı. Çok iyiyiz. Çok formdayız. sekiz yedi. Hemen büyük kale. Artı dokuz yaptı o da. Vurdum. Vurdum dokuz sekiz. ona sekiz. ona dokuz. on bire dokuz. Farkı üç yaparsak rahatlarız. Önce savunma yapmak gerekiyor tabii ki. Hayır, yapamadık. on bire on. on ikiye on bir, on bir. Bir vuruş. Bir vuruş daha. Cebelleşiyoruz. Mükemmel, mükemmel savunma, mükemmel vuruş, mükemmel gol. on ikiye on. Ve maç bitti. Diğer maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Maç başladı. Karşımızdaki rakip kırk üç seviye. bir sıfır. Çok iyi başladık maça. O da beni havada dondurdu. Hemen kırmam lazım o buzu. Kırdım. Vuruşumu da iyi yaparsam çok iyi olacak. bir bir. Bir vuruş. iki bir. Durum iki bir. Vurdum. Gol olması lazım. Sekti top. Vurdum üç bir. Söke söke alacağız bu maçı. Söke söke. dört bir. Çok iyi mücadele edeceğiz. beş bir. Çok iyiyiz. Çok iyi oynuyoruz. altı bir oldu. Vurdum. altı iki. Dayandık. Vurdum. Vurdum olmadı. Şimdi vurdum. yedi iki.
Çıkarttı yedi üç. Bu golleri çok yedik. Ama aynı hata yapmaya devam ediyoruz. Çok kötü. yedi dört. Durum. Buzlandırdım sekiz dört. Bu maçı söke söke alacağız. sekiz beş diyoruz ama gol yiyoruz. dokuz beş. dokuz altı. Vuruş. Bir vuruş daha. on altı. on altı oldu. Vurdum. on bir altı. on bire yedi. Ve maç bitti. Son diğer arkadaşlar videomuzu sonlandırıyoruz. Güzel bir maç heyecanı yaşadık. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.